Bugün size defterimde son zamanlarda yaptığım sayfaları göstereceğim. Hepsini ayrı ayrı çok sevdiğim için size de böyle ayrıntılı göstermek istedim. Sayfamız bu. Bu sayfayı ben YouTube'da yapmıştım zaten. Eğer izlemek isterseniz YouTube'dan izleyebilirsiniz. Buradaki en sevdiğim alan şurası. Burada bir paket var ve paketin içerisine kartlar koydum. Bu kartlar da istediğim Sylvanian serilerinin kartları. Siz mesela ne yapabilirsiniz? Fotoğraf falan da koyabilirsiniz. Bence bayağı tatlı duruyor. Böyle bir paketiniz yoksa ben bunu sivilce bandının paketinden kesmiştim. Kese kağıdı kullanabilirsiniz mesela. Fotoğrafları koymak bence çok tatlı durabilir ya da notlarınızı da koyabilirsiniz aynı şekilde. Böyle interaktif bir sayfa gibi bir şey diyebiliriz. Sonrasında yaptığım bu Ağustos ayı kapağım. Ağustos ayı kapağım çok sevdiğim değil, az sevdiklerimden. Bu sayfa çok karışık gözüküyor. Evet ama ben çok seviyorum. Ben karışıklığı severim. Bu Junk Journal takvimi adı verdiğimiz bir sayfa. Her gün o günle ilgili yapıştırmak istediğim bir şey varsa yapıştırdım yani. Böyle görünüyor kısacası. Ayrıntılı videosunu isterseniz yine hesabımda bulabilirsiniz. Sonrasında bu sayfa. Yine bu sayfayı çok seviyorum. Neden derseniz bakın. Fotoğrafım çıkıyor böyle Instax'tan. O yüzden çok seviyorum. Burada da böyle kart eklemiştim. Onu da iple yaptığım için böyle duruyor. Bu sayfayı aşırı beğeniyorum. Bu da bu şekilde bence gayet tatlı bir sayfa. Siz de fotoğraflarınızı böyle kullanabilirsiniz. İlla Instax fotoğrafınız olmak zorunda değil. Mesela kendiniz fotoğrafınızı arkada beyaz bir kağıt üzerine yapıştırırsınız. Polaroid gibi olur. O şekilde de yapabilirsiniz yani. Sonrasında bu haftalık sayfam zaten. O yüzden geçiyorum. Bu son yaptığım haftalık sayfa. O yüzden daha henüz boyayamadım. Geçen haftaya ait yani. Böyle kaldı. Bu yine en son YouTube'da yaptığım Junk Journal. Bu şekilde oldu. Yani bunda interaktif bir alan yok. Ama yine de seviyorum. Güzel böyle Ağustos ayı özeti gibi oldu benim için. Biraz daha geriye gittiğimde böyle mezuniyetime dair bir sayfa yapmıştım. Benim için bir anı sayfası. Bunu da çok beğeniyorum. Yani böyle baktığımda her şeyi bana anımsatması bence çok tatlı. Hem fotoğraflarım var hem işte ilaçlar var. Ben hasta olup gidememiştim mezuniyetime. O yüzden böyle detaylar eklemiştim. Çok tatlı görünüyor bence baktığımızda. Bu arada haftalık bir sayfa olabilir ama ben bu haftayı çok beğeniyorum. Böyle karakterlerin hepsini büyük büyük çizmiştim. O yüzden çok güzel görünüyorlar bence. Aynı şekilde boyamaları da güzel duruyor. O yüzden bu haftayı da çok beğeniyorum. Göstermek istedim. Ve Çanakkale'ye gittiğimizde bir sayfa yapmıştım. Böyle şehirleri ya da ülkeleri gezdikten sonra ona özel sayfalar yapmak bence bayağı anlamlı oluyor. Umarım artık ülkelerle ilgili de yapabilirim yakın zamanda. Son zamanlarda en beğendiğim sayfalar bunlardı. Tabii ki her sayfamı çok seviyorum ama en en beğendiklerimi gösterdim size. Gördüğünüz gibi defterim normalde çok dolu ama siz hepsine ulaşmak isterseniz eğer hesabıma göz atmayı unutmayın.